Davetsiz Misafir'in bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba ekranları başında bizleri izleyen kıymetli davetsiz misafir izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz efendim. Gezerken eğlendirmeye, eğlendirirken de aynı zamanda alanında öncü olan firmalarımızı siz değerli izleyicilerimize buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim bizler bugün yolculuğumuza Çanakkale Bozcaada'dan devam ediyoruz. Buraya gelmişken sizlere çok güzel bir konaklama alanı tanıtmak istiyoruz efendim ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Emre Bey var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım ve bölgeye hizmetlerini hep birlikte öğrenmiş olalım. Emre Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi Emre Bey, burada vermiş olduğunuz hizmetlerle alakalı sohbetimize başlamış olacağız ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Tabii ki. İsmim Emre Kırdar, 29 yaşındayım. Normalde İstanbul'da videograförlük yapıyorum. Fakat bu sene burada Bozcaada'da Ada Güzeli işletmesinin başındayız. Ve adaya gelen misafirleri de ağırlıyoruz.
Harika. Şimdi konaklama alanındayız dedik ve çok güzel bir alan yaptık kendimize.
Evet.
Burasıyla alakalı biraz sohbet etmek istiyorum sizlerle. Şimdi kaç tane odamız vardır? Biraz dinleyebilir miyiz sizlerden?
Tabii şöyle mevcut binamızda 3 tane dairemiz mevcut. Bunlar 1+1 daire şeklinde. Burada misafirlerimiz geldiği zaman kendilerini evlerinde gibi bir tatil deneyimini yaşatmak istiyoruz kendilerine.
Harika. Aslında bu noktada ev konseptinde hizmet veriyoruz demiş olalım. Şimdi odaların biraz ben özellikleriyle alakalı da konuşmak istiyorum.
Tabii.
1+1'lerimiz mevcut dedik.
Evet.
Şimdi içeride aslında misafirlerimiz geldiği zaman özellikle yemek alanında anladığım kadarıyla burada hizmetimiz yok.
Hı hı.
Çünkü mutfaklarımız var içeride.
Aynen öyle.
Değerli izleyicilerimiz ekranları başında görüyor olacaklar. Biraz dinleyebilir miyiz sizlerden?
Tabii söylediğiniz gibi bizim bir yemek hizmetimiz yok fakat dairelerimizde mutfaklar mevcut. Oradan dilediğiniz zaman işte kahvaltınızı, akşam yemeğinizi, öğle yemeğinizi hazırlayıp burada bahçemizi kullanarak oralarda yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Yemek yemek dışında da tabii ki bahçelerimizi kullanabiliyorsunuz.
Şöyle zaten Ağustos ayında ki doluluk oranımız %100 ve bu hani Temmuz'un ortasından beri belliydi neredeyse. Hani o yüzden böyle bir 10-15 gün öncesinden istenilen tarihten önce bize ulaşılırsa çok daha sağlıklı bir sonuç olur. Bizlere de sosyal medya üzerinden, internet adresimizden ve telefonlarla da ulaşabilirler.
Harika. Aslında bu noktada sizlere ulaşım da çok kolay demiş olalım. Ada Güzeli dedik konaklama alanımız. Gerçekten muazzam bir alandayız. Peki ilerleyen zamanlarda neler yapmayı planlıyoruz Emre Bey? Kısa zamanda çünkü çok güzel inşa yapmışız ve hizmet vermeye başlamışız bölgeye. Peki ilerleyen zamanlarda bizler sizi nerede göreceğiz?
Bundan sonraki süreçte artık hani hizmet kalitemizi arttırmak, kapasitemizi arttırmak, bahçemizi tekrar düzenleyip dediğiniz gibi bir organizasyonlar düzenlemek istiyoruz. İleriki planlamalarımız bu yönde.
Harika. Aslında hizmet kalitemizi bozmadan yolumuza devam edeceğiz demiş olalım. Şimdi özellikle şunu da sormak istiyorum sizlere. Bozcaada'da özellikle çok fazlasıyla konaklama alanı var. Şimdi bu noktada sizleri diğer firmalardan ayıran en büyük özelliğiniz nedir diye sorsak Emre Bey.
Tabii ki yani diğer konaklama alanlarından bizi ayıran şey dediğimiz gibi ev konforunda olması. Burada tabii ki de daha çok normal olarak işte pansiyon, otel tarzı işletmeler var. Ama hani bunun dışında işte çocuklu olsun ya da grup şekilde, kalabalık bir şekilde tatil yapmak isteyen insanlar için bu tarz konaklama yerleri genellikle daha uygun oluyor, daha çok seçiliyor. Hani biz de bu yönde bir hizmet vermeye çalışıyoruz diyelim. Bizi de ayıran noktası dediğimiz gibi ev konforunda olması.
Harika. Bu noktada aslında en büyük özelliklerimizden birisi 1+1 hizmet vermemiz ve hizmet kalitemiz demiş olalım. Bence bu noktada ekip de aslında çok önemli diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü buraya geldiğimiz zaman güler yüzlü bir şekilde karşılanmak istiyoruz haliyle.
Hı hı.
Peki kaç kişilik ekibimiz mevcuttur burada?
Şöyle, burası bir aile işletmesi şu an. Hani biz ailecek bakıyoruz buraya. Üç kişiyiz, annem, babam, ben.
Burada çalışıyoruz. Yani kendi içimizde bu mekanı döndürmeye çalışıyoruz diyelim.
Aile sıcaklığını aslında müşterilerimize yansıtıyoruz demiş olalım. Peki buradan son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Emre Bey?
Bozcaada'ya geldiğinizde Ada Güzeli'ni bekleriz diyelim.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler, sağ olun.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim sizler de güzel bir yerde rahat, konforlu bir şekilde konaklamak istiyorsanız sizler de geleceğiniz adresi biliyorsunuz diyoruz. Efendim şimdilik bizlerden bu kadar. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın. Hoşça kalın.